A bize ne gerek bugün ölümünün üzerine kurulu düzenek. Şimdi geliyorum üstünüze yolunu düzerek. Bakın asınları sıraladım önüme dizerek. Geri geri gelin hadi kapasite meselesine yolumu bulup önüme bakarak kimse bir şey demesin de kafana patlar mermelerde hesabını veresin ki kalemi kırmak nedir bunun adaleti neresi? Enteresan mıdır ters mu der? Nasıl mı işler, tüm kapılar kapandı der. Görüntü piksel ve kuruntu ipler, bir beatin üstüne yine kuruldu kitler. Anlamam ben çakra makra, kalemi kırtı telime tepe takla katla. Tribin at safada tribin atla sahaya. Gettoyu anlattık biz Abbasaya. Gariban alamaz ekmek çünkü hepsi bayat. Hadi abla sayap bizi almaz hayat. Burada durumsa kardeş biz albüm satak.